Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu hareketlerin nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim. Bu hareketler sinirimizi bozuyor. Ben hiç sevmiyorum. Böyle. Bunlar kötü. Ondan dolayı size bunları nasıl silebileceğinizi göstereceğim böyle. Yani tek güzel olan şey duruşu böyle. Şöyle duruşu. <laughs> Bir de bu çok hoşmuş. Onun dışında güzel değil. Şimdi bunu yok edeceğiz. İlk önce çıkalım buradan. Arkadaşlar ilk oyuna başla başlam ay konuşalım başlanan kısma gideceğiz. Belki şey o oradaki ev anlarsınız ama o ev değil. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, şuna basacağız. Buradan bin dokuz yüz doksan dokuz ya da iki bin yazabilirsiniz. Buradan şunu kapatacağız. Yani şu. Bunu kapatacağız. Ondan sonra arkadaşlar oyundan çıkacağız. Buradan böyle yapacağız yani. Bunu da atacağız. Sonra tekrar oyuna gireceğiz. Arkadaşlar ben düzeltip geleyim şunu. Evet arkadaşlar şimdi düzeldi. Girdim oyuna, bakın. Hii, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar başka videoma, videomda konuşamadım, özür dilerim. Başka bir videomda hepinize hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.